Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yanmayan arızalı ray spotlarımız var ve e, hurdaya atmışlar böyle bu şekilde. Bayağı da ağır yani, kaliteli bir şeye benziyor. Şöyle sırayla bakacağız ve kurtarabilir miyiz? Deneyeceğiz. Öncelikle enerji verelim, bir deneyelim arızası neymiş bir bakalım. Ray spotumu denemek için arkadaşlar şöyle bir aparat yaptım. Bir tarafı fiş, diğer tarafı da faz ve nötr verebileceğim timsah ağızları var. Öncelikle bir ucuna şuradan faz verelim, diğer ucuna da nötr verelim ve spotumuzu yatıralım. Fişimizi takıp enerji verelim. Evet. Yanıp sönüyor ama sabit kalmıyor. Yanıp sönüyor, sabit kalmıyor. Arıza bu. Büyük ihtimal L E D'i sağlam görünüyor. L E D'i yanıp söndüğüne göre L E D'imiz sağlam görünüyor. Büyük ihtimal besleme arızası gibi duruyor. İçerisini sökelim bir bakalım. Öncelikle enerjimizi keselim. Fişimizi çıkardık. Besleme devresi burada görmüş olduğunuz gibi. Besleme devresi kararsız çalıştığından dolayı L E D'imiz sürekli yanmıyor. Bakalım neyden kaynaklanıyor? Öncelikle L E D'imize giden kabloyu ayıralım. Buradan artı eksi L E D'imize gidiyordu. Bütün lehimleri tazeleyeceğiz. İlk önce yapacağımız iş bu. Çünkü soğuk lehim olabilir devrenin üzerinde. Ve görmüş olduğunuz gibi bir parlaklık var. Ve bu parlaklık vernik oluyor. Devrelerin lehimlenmiş kısımlarının üzerine de geldiği için bu vernik ölçü aletiyle ölçtüğümüz zaman göstermiyor. Tam ölçüm yapamıyoruz çünkü iletmiyor. Bu yüzden havyamızla bütün lehimleri bir ısıtıp tazeleyelim.
E, belki elektronik malzememizde de arıza yoktur. Öncelikle dediğim gibi bir ısıtalım. Lehimlerimizi tazeleyelim. Bu arada soğuk lehimler de ortaya çıkacaktır. Evet arkadaşlar, üflemeli havya almamız şart oldu. Siparişini verelim mi? Yorumlarda belirtin. Üflemeli havyaya geçmemiz gerekiyor. Aşırı ısıya maruz kalmış elektronik kartlarda gerçekten çok sertleşme oluyor lehimlerde. Üzerinde de bir de vernik kaplıysa havya vallahi hiçbir işe yaramıyor ya. Doğru düzgün eritmiyor yani. Elimde altmış wattlık havya var. Bayağı bir zaman kaybediyoruz. Evet. Lehim tazeleme işlemimizi yaptık. Şimdi bir enerji verelim bakalım. Ee, D C çıkışımız var mı L E D'e giden? Ve doğru kararlı bir şekilde çalışıyor mu? Onu bir ölçelim. Ölçü aletimizi doğru akımda yine en yüksek kademeye alıyorum. O şekilde ölçmek daha mantıklı geliyor bana. Yine enerjimizi şuradan verelim. Şimdi fişimizi takalım ve ölçümümüzü yapalım. Kaç volt çıkıyor bakalım. Evet. Ters tutuyoruz diyor ölçü aletimiz. Vernikten geçirmiyor proplar. Evet, elli beş voltluk bir çıkış veriyor ve çıkışımız sabit. elli dört elli beş voltluk bir çıkışımız var. Ee, ve çıkışımız sabit. Yalnız proplar işte dediğim gibi vernikten dolayı, aşırı vernikten dolayı temas etmiyor bazen. Evet, şimdi ledimizi takıp deneyebiliriz. Tekrar enerji verelim. Şöyle çevirelim. Evet, enerji veriyorum. Evet. Ledimiz çalışıyor. Sabit. Şöyle biraz daha şu tarafa alalım. Gözüksün iyice.
Evet arkadaşlar, fişini çektim, tekrar takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi led spotumuzu kurtarmış olduk. Biraz çalışsın, testi alalım bunu. Hemen diğer ikincisine bakalım. Onun sıkıntısı neymiş? Buradaki problem soğuk lehimmiş arkadaşlar. Bunu görmüş olduk ve bir adet yaklaşık seksen doksan T L civarında bir ray spotumuz oldu. Arıza yapan elektronik malzemelerinizi, elektrikle çalışan malzemeleri hemen kaldırıp hurdacıya veya çöpe atmayın. Lütfen elinizden geliyorsa yapmaya çalışın. Ülke ekonomisine katkıda bulunalım. Evet, bu dursun. Bunu toplayacağız. Başka bir tane bakalım. Evet arkadaşlar, farklı bir model, farklı bir ray spotumuz var. Yine buna bir enerji verelim. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Fişimizi takalım. Yok, çalışmıyor. Enerjimizi keselim. Kablolarımızı çıkartalım. Bir de bunun içini söküp bakalım. Bunun da şurada dört adet vidası var. Bunları bir sökelim bakalım. Evet. Çift taraflı bantla elektronik devreyi yapıştırmışlar. Yanlış bir uygulama aslında yani. Doğru bir uygulama değil bu. Zamanla gördüğünüz gibi pislik bir hale gelmiş. Yani daha mantıklı bir şekilde şuraya dört tane tırnak yapıp kartı tak diye oturtturabilirlerdi. Ya da yaptım bunu, köşelerden dört tane silikon atıp bunu tutturabilirsin. Çift taraflı bant yakışmamış ya, olmamış yani. Evet. Elimden geldiğince temizledim. Şimdi bunun da bir lehimlerini şöyle bir tazeleyelim arkadaşlar. Isıtalım. Bakalım, ondan sonra ölçümlerini yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda bütün lehimlerini tazeledim. Yollarını temizledim güzel elektronik kartımızın. Şimdi iki yüz yirmi enerji verelim ve ölçüm yapalım. Bakalım kartımız çalışacak mı? Kartımız çalışıyor mu? Kartımız eğer çıkış veriyorsa, çalışıyorsa büyük ihtimal cop led gümlemiştir. Ee, onun da çözümü var. Onu da göstereceğim. iki yüz yirmi voltajımızı verdik. Şimdi ölçü aletiyle bakalım. Çıkış verecek mi? Evet. L E D'imizin çalışması için gereken altmış sekiz volt D C voltajımız çıkıyor. Kararlı bir şekilde çıkıyor. Sabit bir şekilde. Şöyle L E D'imizin içine gelen voltajı da ölçelim. altmış sekiz volt görmüş olduğunuz gibi L E D'imize kadar geliyor. Adaptörü test etmemiz için otuz watt bize bir adet L E D lazım. E, L E D'den emin olduktan sonra üç adet sipariş vereceğim ve videoya o şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. L E D'e giden kırmızıyı ve beyazı alalım. Biraz önce tamirini yapmış olduğumuz diğer ray spot'un elektronik devresinden şu cop L E D'i bu kartta denemek için şu kırmızı ve siyah yani artı eksi kablolarını şuradan sökeceğim arkadaşlar. Diğer karta lehimleyeceğim. Evet. Şimdi bu karta lehimleyelim ve deneyelim. Bu kartı iptal ettik. Bu da otuz watt'tı. Biraz önceki sökmüş olduğumuz ray spot da otuz watt'tı. Çalıştıracağını, çalıştıracağını düşünüyorum ve enerjimizi verelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi trafomuz sağlam. Ee, cop ledlerimiz arızalı. Hemen üç adet otuz watt cop led siparişi verelim. Onlar da gelsin. Videoya öyle devam edelim. Arkadaşlar cop ledlerimizin siparişini verdik. Onlar gelene kadar biz bunu toplayalım. Şu kırmızı artımızdı. Şuradan Siyah kablo eksimizdi. Siyah kablomuzu da şuraya lehimleyelim. Evet. Arızalı ledlerimi söktüm. Hazırlıklarını yapalım arkadaşlar. Ledler gelince direkt lehimleyip yerlerine oturtturacağız. Beyaz eksi, kırmızı artı. Üçünün de kablo yerlerini hazırladım. Şimdi bu metal soğutucuların bulunduğu yerlere termal macun süreceğim. Görmüş olduğunuz gibi termal macun kurumuş. Kurumuş yani bildiğiniz un gibi olmuş. Bunları bir temizleyelim şimdi. Termal macununu da çekelim. En son ledlerimizi lehimleyip teste alalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir termal macunum var. Hepsine azar azar süreceğiz. Termal macunu daha önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Yine oradan linkini veririm. İzle, izleyebilirsiniz. Kanalımda var zaten. Karaköy'e gitmiştik. Vlog çekmiştik. Eski abonelerimiz bilir. Termal macun iki metal arasındaki e, iletişimi sağlıyor aslında. Hani iletkenlik görevi görüyor de, dersek yeridir yani. L E D'in metali ısındığı için arkadaki soğutucu metale o sıcaklığı dağıtarak L E D'in sürekli soğuk, yani soğuk değil de belli bir ısıda kalmasını sağlıyor desek doğru olur. Evet, termal macunumuzu da sürdük.
Sıra geldi ledlerimizin lehimine. Evet, cop ledlerimiz geldi. otuz watt cop ledlerimiz ve bir de bu cop ledlerimizi e, taktıktan sonra şöyle şu şekilde vidalayacağız arkadaşlar. Soğutucuya tutturmak için plastik aparat da istemiştim. Sağ olsun malzemecim kırmadı, getirdi. Evet, şimdi bunları artı sağ taraf, eksi sol taraf olmak üzere biraz lehimlerini atalım ve sırayla hepsini yerlerine montajını yapalım. İlk ledimizi lehimleyelim. Kırmızımız artı, beyazımız eksiydi. Şimdi enerjimizi verelim. Evet, gayet güzel yanıyor. Diğerlerini de yapalım. Hazırlayalım ve en son hepsini birlikte çekip göstereceğim arkadaşlar. Fişten çekelim. Yakalım reis. Yak. Evet. Üçünü de kurtardık arkadaşlar. Şu an gayet güzel yanıyorlar.
Söndürelim. Yakalım. Kapatalım. Evet arkadaşlar, beş adet otuz watt ray spotumuzun copleti arızalı olanların copletlerini değiştirdik. Şu sağdan iki tanesinde soğuk lehim vardı. Onları da ısıtarak iletken hale getirdik lehimlerini ve beş adet çalışan, çöpe atılmış aslında beş adet çalışan ray spotumuz oldu. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.